Ayşe Öğretmenin Atölyesi'nden hepinize yeniden merhabalar sevgili çocuklar. Sizler için bugün atölyemde bir deneme sınavı var. Evet, geçtiğimiz aylarda yaptığımız deneme sınavlarına bir yenisini daha ekliyoruz. Mart ayı deneme sınavımızı yapıyoruz. Geçen ay öğrendiğimiz şeyleri tekrar ederek kendimizi değerlendirme şansı buluyoruz. Geçen seferkilerden farklı olarak bu defa sizler için yönerge hazırladım. Yani sınav kurallarını. Onları da sizlere anlattıktan sonra sorularımıza geçeceğiz çocuklar. Evet çocuklar, sınav yönergemizi yani sınavda uymamız gereken kuralları, sınavla ilgili bilgileri size vererek sınava başlamak istiyorum. Birinci olarak sınavda 7 tane Türkçe, 8 tane matematik ve 5 tane hayat bilgisi olmak üzere toplam 20 tane sorumuz var. İkinci olarak sınav süremiz çocuklar 25 dakika. Üçüncü olarak eğer zorlandığın bir soru varsa o soruda videoyu durdurup soruyu yeniden okuyarak ya da geriye alıp soruyu yeniden dinleyerek cevaplayabilirsin. Cevaplarını optik kağıda not almayı unutma. Diğer sınavlardan farklı olarak bu defa optik kağıt hazırladım ve işaretlemelerini mutlaka onun üzerine yapacaksın. Ve bu işaretlemeleri yaparken kaydırma yapmadığından emin ol. Yani ne demek bu kaydırma? Birinci sorunun cevabını birinci soruya işaretle. İkinci sorunun cevabını ikinci soruya işaretle. Bunlar önemli şeyler. Ve optik kağıdına mutlaka adını soyadını yaz. Yani yukarıda senin için bir kişisel bilgiler kısmı var. O kısmı doldurmayı unutmuyorsun. Bunları da söyledikten sonra artık hepinize sınavda başarılar dileyerek sorular kısmına geçiyorum çocuklar. Evet sevgili çocuklar, yönergeyi okuduktan sonra sorularımıza geçiyoruz artık. Başlat tuşuna bastıktan sonra sınavımız başlayacak. Soruları sizler için okuyacağım. Anlamadığın yerde durdurup soruyu tekrar okuyarak ya da dinleyerek sorularını yanıtlayabilirsin. Başlatıyorum. Birinci soru. Cümle içinde aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi kullanılır? A virgül, B nokta, C soru işareti. İkinci soruya geçiyorum. Yurtta barış, dünyada barış cümlesinde toplam kaç hece vardır? A 8, B 9, C 10.
Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Kaç yaşındasın cümlesine aşağıdaki çocuklardan hangisi yanıt vermiş olabilir? A. Ben 7 yaşındayım. B. 3 yaşındayken İzmir'e gittik. C. 5 yaşında okumayı öğrendim. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Dördüncü ve beşinci soruyu parçaya göre yanıtlayın. Ali annesinden habersiz dışarı çıkmıştı. Arkadaşlarıyla biraz oynayıp eve gelecekti. Arkadaşlarını bulamayınca onları aramaya gitti. Daha sonra bilmediği bir yerde olduğunu anlayınca ağlamaya başladı çünkü kaybolmuştu. Annesi de Ali'nin evde olmadığını fark edince onu aramaya çıktı ve sonunda Ali'yi buldu. Ali bir daha izin almadan evden çıkmayacağına ve bilmediği yerlere gitmeyeceğine söz verdi. Ali neden ağlamaya başladı? A. Arkadaşlarını bulamadığı için. B. Kaybolduğu için. C. Annesine haber vermediği için. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Beşinci soruyu da bu soru köküne göre cevaplıyorum. Aşağıdakilerden hangisi Ali'nin söz verme sebebi değildir? A. Arkadaşlarını bir daha görememek. B. Bilmediği yerlere gitmek. C. İzin almadan evden çıkmamak. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Eve gidince önce yemek yerim, biraz dinlenirim. Dinlendikten sonra ödev yapar, müzik dinlerim. Yay ayraçlar içine sırasıyla hangi noktalama işaretleri gelir? A. Soru işareti, ünlem işareti, virgül, nokta. B. Kesme işareti, nokta, nokta, virgül. C. Nokta, nokta, virgül, nokta. Yedinci ve son Türkçe sorumuzla sınavımıza devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi soru cümlesidir? A. Oyuncaklarını topladın mı? B. İzci olmak çok keyifli. C. Tenis maçını göze aldım.
Matematik sorularımıza geçiyoruz. 8. sorumuzla devam edelim. Kaç tane rakam vardır? A 9, B 10, C 20. 9. sorumuza geçiyorum. Aşağıdaki sayılardan hangisi 13 ile 18 arasındadır? A 13, B 16, C 19. 10. soruyla devam ediyorum. Kerem 4 yaşındadır. Ablası Kerem'den 6 yaş büyüktür. Buna göre Kerem ve ablasının yaşları toplamı kaçtır? A 10, B 12, C 14. 11. soruya geçiyorum. Bir bütünün iki eş parçasından her birine ne denir? A bütün, B yarım, C çeyrek. 12. soruyla devam ediyorum. Bir bütünde kaç tane eş yarım vardır? A 1, B 2, C 3. 13. sorumuza geçiyorum. 15 ile 19 arasında yer alır. Sayının içinde 7 rakamı vardır. Soruyla ilgili verilen bilgi bu bize. Verilen özellikleri sağlayan sayı hangi işlemin sonucudur? A 5 artı 13, B 8 artı 9, C 6 artı 10.
14. soruya geçiyorum. 2 onluk 3 birlikten oluşan kalemlerimin 12 tanesini kardeşime verdim. Geriye kaç tane kalemim kaldı? A 23, B 11, C 10. 15. soruya geçiyorum. Bu bizim son matematik sorumuz. Bir torbada 38 tane cevizim vardı. 18 tanesini kardeşime verdim. Geriye kaç cevizim kaldı? A 20, B 18, C 10. Hayat bilgisi sorularımızla sınavımıza devam ediyoruz. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Aile bireyleriyle zaman geçirmeliyiz. B. Uykuya en az 8 saat ayırmalıyız. C. Gece geç saatlere kadar ders çalışmalıyız. 17. soruya geçiyorum. Et, süt, yumurta, peynir. Kaç tanesi hayvansal besindir? A 2, B 3, C 4. 18. sorumuza geçiyorum. Hangi besinler diğerlerinden daha sağlıklıdır? A. Süt, bal, yumurta. B. Dondurma, bisküvi. C. Çikolata, cips. 19. soruya geçiyorum. Hangi ifade yanlıştır? A. Hem yayalar hem de sürücüler için trafik lambaları vardır. B. Sürücüler mutlaka emniyet kemeri takmalıdır. C. İki arabanın arasından geçmeliyiz.
Sınavımızın son sorusu 20. soruya geçiyoruz. Ali'nin karnı acıktı. Mutfağa gidip hangisini hazırlayabilir? A. Meyve tabağı. B. Dolma. C. Mantı. Son sorumuzla sınavımızı bitiriyoruz sevgili çocuklar. Kodlamaları yaptığınızdan emin olun, doğru yaptığınızdan emin olun. Anlamadığınız sorularda videoyu geriye alıp tekrar bakarak sınavınızı kontrol etmeyi unutmayın. Evet sevgili çocuklar, atölyede bir çalışmanın daha sonuna geldik. Bu tip çalışmalardan öncelikle benim haberim olsun diyorsan ne yapıyorsun? Ayşe Öğretmen'in kanalını YouTube'dan ve Instagram'dan takip ediyorsun. Kanala abone olduktan sonra mutlaka bildirimleri aç ki videolardan önce senin haberin olsun. Ayrıca videoların altına like ve yorum da bekliyorum hepinizden. Bu çalışmaya katılıp benimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım sınav hepiniz için iyi geçmiştir. Bir sonraki çalışmada görüşünceye dek hepinize sevgilerimi gönderiyorum çocuklar. Hoşça kalın.